Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bal kabaklı anahtarlık çalışması yapacağız. Anahtarlığımızı örmek için dilediğiniz herhangi bir renkteki ipimize şöyle görmüş olduğumuz gibi anahtarlık için gerekli olan e, malzememiz ve bir tane de yeşil ipimiz lazım. E, dilediğiniz renklerle örebilirsiniz. Ben turuncu rengini tercih ettim. Yeşille ikisi de çok güzel yakışmakta. Evet, ipimize uygun olarak iki buçuk numaralı da tığımı tercih ederek bu güzel çalışmamı yaptım. Birisini biraz küçük, birisini ise biraz daha büyük olarak çalıştım. Sizler zevkinize göre bu çalışmamızı yapabilirsiniz. on altı zincir çalışarak bu çalışmamı, yirmi zincirle de buradaki çalışmamı yaptım. Büyüklük farkı da şöyle görmektesiniz. Çok bir arada büyüklük yok ama küçük kullanmayı ve büyük kullanmayı tercih eden arkadaşlarımız için bir alternatif. Daha büyük isteyen ya da daha küçük isteyenler yine kendileri zincir sayısını ayarlayarak çalışabilirler. Evet, kolay gelsin diyelim ve hemen bu güzel çalışmamızın yapımına geçelim. Kolay gelsin. on altı zincir çekerek yapmaya başlıyorum bal kabağımızı. Bir tane düğümümü attım. Ben biraz küçük boy yapmak istiyorum. Büyük, daha büyük yapmak isteyenler on sekiz, yirmi, yirmi iki zincir çekebilirler. bir, iki, üç, dört rahat rahat çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı zincirimi çektim ve hemen bir, iki, üçüncü zincirin içerisine tığımın başını dolayarak batıyorum. Bakın birinci, ikinci, üçüncüye geliyorum. Başını dolamıştım. Tek seferde çekiyorum. Ve sonrasında bütün zincirlerimi başını dolayıp tek seferde çekerek kapatıyorum. Ben lif ipiyle çalışıyorum. Sizler dilediğiniz iple çalışabilirsiniz. Koton iplerle çok güzel olmakta. Bebe ipleriyle. Yani bütün elinizdeki olan imkanlarımızla bu çalışmamızı yapabilirsiniz. Evet. Devam ediyorum. Bütün zincirlere birer defa battım sevgili arkadaşlar. Son zincirime de gelerek batıyorum. Evet. on altı zincir çektim. Üçüncüye geri dönerek başını doladım. Tek seferde çektim ve bütün zincirlerimi tek seferde çekerek tamamladım. Şimdi iki zincir çekerek arkasını çeviriyorum ve yeniden örmeye başlıyorum. Şu görmüş olduğumuz ortadaki bölümlere giriyorum. Tığımın başını doluyorum. Şu ortaya bakınız. Küçük deliğe gelip hemen dibine batarak başladım. bir, Hemen takip edene batıyorum. Takip eden hepsine birer birer başını dolayıp çekiyorum. Başını dolayıp bu deliğe bakınız. Ortada tam görünen ortaya batıyorum, çekiyorum. Ortaya. Zaten e, görünüyor. Hiç ekstra bir efor harcamamıza gerek yok. Bu şekilde istediğimiz ölçü olana kadar öreceğiz. Bakın sona kadar gelelim. En son bu döndüğüm var. Bakın buraya da giriyorum. Evet, bütün hepsini ördüm. Şimdi yine iki tane zincirimi çekiyorum. İki zincirimi çektikten sonra arkasını çeviriyorum. Hemen dibiyle başlıyorum. Bakın dibindeki görünen gözüme batıyorum. Tekrar görünen, bakın şöyle gördüğümüz gözlerimizi birer birer örerek ilerliyorum. Şurada ipim karışacak. Hemen onu açıyorum karışmasına fırsat vermeden. Eğer zorlarsak yani iple inatlaşmayacağız arkadaşlar. Yumuşakken halledeceğiz. Bakın yumuşakken hallettik. İşlemimiz bu sevgili dostlar. Sadece başlarken püf noktamız hemen iki zincir çektiğimiz yere mutlaka batıyoruz. Ama dikkat edin, hani e, bitişte sadece bir batıyoruz oraya. Bitişte artış yapmayacağız. Sayımız aynı. Eğer e, yeni başlıyorsanız, acemiyseniz sayarak örebilirsiniz. Bakın buraya bir batıyorum ve tamamlıyorum. Hiç sayımda artış görülmemekte. Yeniden bir iki zincir çekiyorum. Püf noktamız burasıydı. Çeviriyorum. Hemen dibine. İlk göze batıyorum ve ilerliyorum. Evet, şimdi bu işlemlerimizi devam ederek yeterli ölçü olmasını sağlayalım. İstediğimiz santim ölçüsüne gelince yeniden birlikte olalım. Kabağımın zeminini örmeye devam ettim ve şu şekilde on beş santim olana kadar ördüm. Şöyle on beş santim altı inç. Enine baktığımızda eninde ise altı santime karşılık geldiğini görmekteyiz. Şimdi e, bu ölçü yeterli. Şimdi birleştirerek kapatalım. Şöyle karşılıklı birbirine birleştireceğiz. Alıyorum, karşı tarafa geçiyorum. Birinci İlmeğimi kaydırıyorum. İkinciye batıyorum. Diğer tarafın ikincisine yine giriyorum. Kaydırıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sayılar birebir eşit olduğu için üçüncüden ilmeğimi kaydırıyorum. Dördüncü ve bu sırayı takip ederek birebir kaydırma işlemlerimizi yaparak sona kadar devam edelim. Aşağıya kadar geliyorum. Şöyle bakınız. Birebir karşılıklı kapatıyoruz. Sona kadar birleştirme işlemimi yaptım. Bir tane de zincirimi çekiyorum. Şöyle dikmek için ipimi biraz uzun tutuyorum ve kesiyorum. Şöyle ilmeğimi geçiriyorum. Burayı ters tarafı olarak kullanacağım. Diğer taraf bu kısım düz tarafımız olacak. Bakın birleştirdiğimiz yeri tersi çevirdim. Şurası birleştirme noktamız iç kısımda kalacak. Ve ipimiz burada. Şimdi bu alt kısmı şöyle büzerek dikeceğiz ve sonra içine elyafımızı dolduracağız. Şimdi iğnemi takıyorum. İpimi taktım. Şimdi dikme işlemimize başlayabiliriz. Şöyle bakın buraya batıyorum. Aynı yere ipimi sabitledim. Şu birkaç tane sanki tel yapar gibi geçiyorum ve şöyle büzüyorum. Karşı tarafa hemen geçiyorum. Tel yapar gibi şöyle büzüyorum. Büzdüm bakınız. Her ikisini de tel yapar gibi büzdüm ve şu şekilde üstten alarak kapatıyorum. Yine aynı şekilde geçişimi yapıyorum. Diğer tarafa da geçip dikişimizin olduğu yere yine üzerinden geçişimi yapıyorum. Elimizde de şöyle düzeltip çekelim. Büzerek dikiyorum sona kadar. Yine büzüyorum ve üzerinden şöyle kapatıyorum. Sona kadar gelelim. Bakın şöyle olmakta. Karşılıklı diktim. Daha sonra bakınız şöyle ortaya doğru geçiyorum.
Ortaya doğru geçtim alttan. Şu üstte kabartılı bölüm varsa şöyle bas, bastırıyorum. Ve bu tarafa doğru toparlıyorum. Yani ortaya doğru toparlayalım. Çekiyorum bakın şu şekilde yeterli. Şimdi eğer potluk varsa o potlukları lütfen düzeltin. İç kısma geçip düğümümü atıyorum. Şimdi içerisine elyafımızı dolduralım. Düğümümüzü attık. Küçük boncuk elyaflarımdan vardı. İçine şöyle doldurdum. Çok fazla sıkıştırmadım. Şimdi bu yönden de dikişimizi yapacağız. İpimizi biraz uzun takalım. Çünkü üzerinden şeritler geçeceğiz. Şöyle herhangi bir yerden batırıyorum iğnemi ve bu kenardan şöyle büzgüler alarak devam edelim. Diğer tarafı da bu şekilde yapabilirsiniz tabi isterseniz. Büzgüler alalım önce en sınırdan büzgülerimizi alarak ilerliyoruz. Büze büze geleceğiz. Şöyle basıyorum elimle. Devam edelim. Bakın şöyle büzüyorum. Diğer tarafta biraz önce de söylediğim gibi dilerseniz bu şekilde dikebilirsiniz. Daha rahat olmakta bu şekilde dikmek. Birkaç tane yaparsanız inşallah severek hepsini de kendinizi geliştirerek ilerler. Evet. Evet, bakın şimdi güzelce sıkıştırdım. Kalan kısmı da kapatalım. Şöyle üstten alıyorum. Bu orta kapanana kadar dikiyoruz. Kapanana kadar bu şekilde diktim. Diğeri de bu şekilde olmuştu. Yani eğer gözünüze kötü görünen bir yer varsa onu iğnemizle düzeltebilirsiniz. Şimdi buradaki bölümümüzü görmekteyiz. Bakınız şimdi şu ortadaki dar yere geliyorum. Bakın şöyle. Bu arkadan batırıyorum. Tam ortadaki yerden çıkıyorum. Bakın bir ortadan diğer ortaya şöyle uzattım ve çekiyorum. Şuradaki kabağımızın kenarındaki basıyı veren kısımları oluşturuyoruz. Geldim. Şimdi diğer yandakine batırıyorum. Yani şöyle alıyorum, ayarlıyorum ve tam ortadan batıyorum. Bu kısımdan yine çıkıyorum.
Şöyle uzağa gitmeyelim. Sırası ile geçişimizi yapalım. Tabii bu sıklığı istediğiniz kadar da ayarlayabilirsiniz. Şuraya geliyorum. Bir ortadan bu tarafa yine ortaya çıkıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Şöyle orta şuraya geçelim. Çok sıkı sıkı da yapmayalım. İstediğimiz gibi bu şekilde sıkıştırarak kabağımıza şeklimizi verelim. Son kez yapıyorum. Şöyle görelim bakınız. Gayet güzel oldu. Bunu yirmi tane zincirle çalışmıştım. Bunu on altı zincirle çalıştım. Sizler hangi boyda çalışmak istiyorsanız, daha büyük çalışmak istiyorsanız birazcık daha büyütebilirsiniz. Daha küçükler için de bu şekilde biraz daha küçük çalışabilirsiniz. Evet. Şimdi sıkıştırma işlemlerini yeteri kadar yaptım. Bir de şuradan geçeyim. Orası da basık olsun. Evet. Ortadan geçiyorum. Düğümümüzü atalım sıkıştırarak şöyle. Diğer taraftan çıkalım. Ve ipimizi buradan keselim. Şimdi kabağımızın görmüş olduğumuz yeşil kısmını çalışmaya başlayalım ve metal kısmını da yeşilimizi yaptıktan sonra dikip tamamlayalım. Kabağımın yaprağı için sihirli halkayla başlıyorum. İşaret parmağıma sardım. Şöyle orta parmağımın üzerinden geçiriyorum ve altından geçirip bir, iki tane zincirimi çekiyorum ve parmağımdan çıkarıyorum. Kısa ipimi şöyle çekiyorum. Hem kısa ipimi hem de yuvarlak halkamı elimle tutuyorum ve tığımın başını dolayıp tek seferde çekeceğim trabzanlarımı örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sıkıştıralım biraz daha, sekiz, dokuz, on, on bir, Ve on iki. on iki tane yeterli olacaktır. Ve sıkıştırıyorum kısa ipimle. Bakın şöyle sıkıştırdım. Arası güzelce kapandı. Şimdi ilk başladığım iki zincirimin bulunduğu araya giriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum ve şöyle ipimi dikmek için, kabağımın üzerine dikişimi yapmak için koparıyorum. Şöyle bakınız. Ne kadar uyumlu renk. Şöyle biraz uzunca kesiyorum. Zaten lif ipleri ince, tabii daha sağlam ve dayanıklı iplerle çalışabilirsiniz. Buradaki düğümümü sağlamlaştırıyorum ve iğneme takıyorum ipimi. İpimi şöyle iç tarafa doğru alıyorum ortaya ve dikmeye başlayalım. Kabağımızın hangi yönüne dikersek bakınız diğer tarafı açıkta kalsın. Bu yönüne dikmek istiyorum. Şu ipimizi de içeriye biraz gizleyip keselim. Hatta şöyle bununla düğüm atalım. Kısayla uzunu düğüm atalım. Bir tane daha. Evet, şimdi buraya bırakıyorum. Şöyle dikmeye başlıyorum. Önce burayı dikiyorum. Şu altından görünmeyecek bir şekilde batırıyorum. Üstünden geç. Kendi rengi olduğu için üzerine batmaya çekinmeyelim. Düzgün bir şekilde ortalıca dikelim. Bakın kendi üzerine batırıyorum ve çekiyorum. Sağlam olacak bir şekilde buraya dikişimi atıyorum. Sağlamlaştırıyorum her yönden. Evet, şimdi anahtarlığımın bu kısmını alıyorum. Şuradan yine güzelce bunu da buraya sabitliyorum. Şu arayı güzelce kilitleyelim. Açılmasın. Anahtarlığımızın metal kısmı. Ben dikmeye başladım. O açık kısmı sıkıştırıp şöyle güzelce yeşilimize sabitliyoruz. Evet, şöyle sabitledim. Bakınız yeterli. Ve sonrasında şu kısma bir de düğümümüzü atalım. Yine yeşilimizden geçiyorum. Buraya düğümümü atıyorum.
Kibar bir şekilde düğümümü attıktan sonra batırıyorum. Arkadan çıkıyorum. İpimi şöyle asılarak çekiyorum. Evet, diğer taraf içeride kalacak. Evet, anahtarlığımız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Çok güzel bir çalışma oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, bir çalışmamızı bu şekilde tamamladık. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.